Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar Mini World'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir seri başlatmıştım. Hatırlıyorsanız. Hatta arkadaşlarımızdan biri yine şanslı ev yazmış. Yani ilk bölümden demir buldum ya. Ben arkadaşlar iyice bir kastım, böyle aşağı indim. Şey falan yaptım. Neydi? Biraz daha fazla demir buldum. Evet arkadaşlar, şuradan bir haritamıza bakalım. Buradaki benim. Şuradaki büyük ağaç kaç? Büyük ağaç. Arkadaşlar. Hemen şimdi geçelim arkadaşlar. Devam edelim haritayı. Haritadan çık. Ben şöyle koyduğum demirler pişmiş mi? Evet, pişmiş arkadaşlar. Ve burada pişmeye devam etti. Günden evvelsi gününe attığımda atmadan yani attığımdan sonra buraya böyle bir yer yaptım arkadaşlar. Hemen şuraya tahta baltası koyalım. Evet arkadaşlar, inelim şuraya. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iniyoruz. Olabilir bir şey oldu da o yüzden. Evet arkadaşlar, hemen inelim şöyle şuraya. Burada arkadaşlar ben demir falan filan buldum. Üzerimde falan filan olmalı. Evet var. Şuradan meşale yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, meşale yaptım. Hadi hadi hadi. Çık şuradan. Evet arkadaşlar. Meşalelerimizi koyalım. Evet arkadaşlar, bugün çok fazla şey yapmak istiyorum. Yani mesela bugün yani elmas bulmayı yani. Mesela bildiğiniz gibi bugün arkadaşlar bir önceki attığımda demir buldum. Ve bu sefer de altın bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Yani mesela altın bulabilirim, başka bir şey bulabilirim. Aha, örümcek.
Sopa. Gel la. Gel. Ne oldu? Gelemiyorsun değil mi? Hadi zehirli mağara örümceği. Evet. Ay bu arada oyun çok donuyor ya. O ne la? Ah, Creeper. Aha. Bu arada arkadaşlar bu oyunda bu çok tatlı olduğuna bakmayın, bir pam diye patlayan bir Creeper. Bildiğiniz gibi Minecraft'ta Creeper. Ne oldu la? Evet. Hemen arkadaşlar dur bir. Durun bir. Aa, gelemiyor. Tuttum onu oraya. Orada kaldı arkadaşlar. Ah, geliyor. Aha. Bundan kaçarak vurmalıyım çünkü biliyorsunuz arkadaşlar. Patlayabilir. Patladım mı ölebiliriz. Öldü. Barut mu? Bildiğiniz gibi şeyden barut çıkıyor arkadaşlar. Hemen şuradan şuraya yok. Şunu şuraya alalım. İnşallah yine demir buluruz. Evet, yine demir bulduk. Demir mi bu? Kesin demir. Demir mi? Demir mi? Çok değişik bir şey. Aha. Ha, değişik bir şey değilmiş. Kömür. Ya demir buldum sandım ben de. Şanslı mağara buldum galiba. Sağa mı gidelim sola mı? Örümcek. Korktun mu? Korkmadım. Ben örümceklerden korkmam arkadaşlar. Hele hiç. Hiç korkmam. Gerçek hayatta da korkmam.
Evet arkadaşlar. Gel örümcekçik gel. Kafana yapıştırayım şununla. Gel. Vurdum. 2 vurdum. 3 vurdum. 4 vurdum. 5 vurdum. 5 vurmayla ölüyor. Hemen şuradan demirlerimizi alalım. Bu arada arkadaşlar şimdi fark ettim, demir işi. Demirle şeyin farkı çok fazla. Renkleri felaket değişik. Ama işte bazen biliyorsunuz. Hem de öyle böyle değil. Çok şaşırabiliyorsunuz. Şurada yine yorumlara şanslı ev yazarsanız, yani şanslı maden öyle bir şeyler yazarsanız çok mutlu olurum. Çünkü yine demir bulduk arkadaşlar. Evet. Çok kasıyor. Çok felaket kasıyor hem de. Donmayı sizi fark ediyorsanız çok değişik olacak arkadaşlara. Çünkü felaket donuyor. O kadar yani az değil, biraz fazla donuyor. Galiba telefon galiba evden bayağı uzaklaştık. O yüzden eve doğru gitmeyi düşünüyorum. Şu madenleri aldıktan sonra demirleri. Evet. Eve doğru gidiyoruz. Arkadaşlar hemen gidelim. Kömür şuradaki. Hızlı koş, hızlı hızlı. Hadi hadi. Iron şeyde kazmayla çok hızlı kırabiliyorsunuz yani. Hatırlıyorsanız arkadaşlar bir önceki serimde bir böyle mağaranın içinde şuraya önceki bölümde. İşte bir önceki bölümde gitmedim de bölümden önce gittim. İşte önce gitmedim yani. Neyse. Video bitirdikten sonra gittim. Bu oyunda bu seride neler neler yapacağız. Acaba Minecraft Miniworld'de şeyler var mı? Ana. Miniworld'de şeyler var mı böyle? End portalı falan filan. Interminan. Öyle bir şeyler var mı acaba? Hemen şuradan eve çıkalım arkadaşlar. Yine yorumlara şanslı ev oluyorum. Olurum.
6 veya 5 like ve bir önceki yani attığım bir tane videoya 66 kişi izlemiş ama abone olmamış. Şu anda biz 55 aboneyiz. Evet, kardeşim de geldi arkadaşlar.
Oo. Ne olmuş ne olmuş? Bir de bana söyle.
66 kişi videomuzu izlemiş ama şey olmamış.
Abone.
Abone olmamış.
Aa.
Ya arkadaşlar, bu ikizlere bu yapılır mı? Bu yapılacak bir şey mi? Bu ikizlere o yüzden yapmasanız, kanala abone olsanız iyi olur. Şu anda hani mağara yaptım ya şuraya.
Aynen.
Mağara. Mağarada duruyorum ya şu an.
Bir dakika, haritada bir yer gözüküyor. Bir aç. Burada bir yerde siyahlık var. Buradaki siyahlık ne?
Hakikaten o ne la?
Bence gidip bakalım.
Yok, bakmayalım. Çünkü belki piranalar, belki de başka bir şeyler olabilir. Bilmeyelim.
Ama zaten ölürsen sen burada yatmadın mı hiç? Sen bu yatakta hiç mi yatmadın?
Yattım.
Bu da
Ama işte ölürsem eşyalarımı orada kardeşim.
Eşyalarını bırak da git.
Niye bırakayım ki? Arkadaşlar yaptık. Yine demir bulduk. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.